Ben susayım da biraz yollar konuşsun. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşımız benden bayağıdır, uzun bir zamandır otobüs modunu oynamamı istiyordu. Ben de oynayayım dedim. Şöyle bir zaten herkesin bildiği o mod, Mercedes'in şey modunu kurdum. Daha sonra Türkiye haritasını da kurdum. Hemen göstereyim. Şu şekilde güzel bir şekilde kurduk. Zaten bunlar normal şey modları. Bir de haritanın rengi değişti. Şimdi yolcularımızı aldık. Kocaeli'nden Eskişehir'e götüreceğiz. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak. Aynı zamanda şey modunu da kurduk. O meşhur grafik modunu da kurmuştum. Hatta hemen bir yağmur da yağdıralım. Şöyle güzel bir yağmur da yağsın. Evet. Yani anlatmaya gerek yok zaten, mod süper. Görüyorsunuz. Neyse biz şimdi yola çıkalım arkadaşlar. Yolumuz uzun. Kocaeli'nden Bursa'ya gideceğiz. Polis abimize de bir selamımızı verelim. Şöyle ya Allah diyelim, çıkalım yola yavaş yavaş.
Sağa dönün.
Evet, güzel bir şekilde şöyle yolcularımıza da bakalım. Orada oturuyor ablamız falan. Mükemmel bir şekilde. Evet. Bu modu kurarken maalesef bazı modları iptal etmek zorunda kaldım. İşte ses modu olsun, daha sonra bazı işte bu yapay zeka araba modları falan olsun, onları iptal etmek zorunda kaldım. Çünkü oyundan atıyor. Mod çalışmıyor yani doğru dürüst. Onları iptal ettim maalesef. O yüzden ses ve göreceğimiz arabalar şey değil. Yani normal oyunun kendi şeyi. Güzel olmayacak. Neyse sorun değil. Ben onları daha sonra ince bir ayarlamasını yapacağım. Ya da yapacağım diyeyim, öyle diyeyim.
Sağdan devam edin.
Evet. Gerçekten güzel bir mod. Şuradan sağa döneceğiz. Yavaş yavaş şey yapalım. Aman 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 dur. Yavaş. Bak yine gamepad'le oynayacaktım, unuttum. Bu aralar çok şey unutuyorum böyle. Var mı gelen? Yok, tamam. Şöyle gidelim. Güzel güzel. Bu oyun 1.57.2.4S mi ne, öyle bir şey güncellemesi oydu herhalde. Onunla çalışıyor şu an. Yani bugünün tarihiyle, bugünün tarihler 7 Aralık 2025. Büyük ihtimal ben bu videoyu Salı günü paylaşsam, yani bugün pazar, 9 Aralık'ta falan paylaşmış olacağım. Evet, şöyle biz bir otomatiği alalım, o gitsin. Yani gerçekten grafik çok güzel. Görüyorsunuz zaten. Şöyle de göstereyim.
Tabii şey olmadığı için biraz yamuk yumuk gidiyoruz. Güzel bir şekilde gidiyoruz şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar, bu modun kurması pazar günleri bedava. Yani kurması zaten bedava da sadece oyuna girerken key istiyor. O da 6 aylığı 1 dolardı sanırım. Pazar günleri beleş ama denemek için. Ben de o yüzden pazarları şey yapıyorum. Ha normalde 1 dolar hiçbir şey değil, alırız alması da. Ama benim maalesef
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
sistemim şu anda şey değil. Mesela direksiyon setim olsa veya işte efendime söyleyeyim şöyle güzel bilgisayarım olsa masaüstü.
Sağ çıkışı kullanın.
O zaman şey yapabilirdim. Alınabilirdi. Çünkü mod gerçekten çok güzel. Ama o maalesef öyle şeylerim olmadığı için şu anlık yok. Almıyorum yani. Bir de zaten bu oyunu da çok fazla oynadığım da yok. Ya video çekmek için oynarım ya da efendime söyleyeyim canım sıkılınca falan oynarım. Başka da oynamam o kadar fazla. Şuradan biraz yavaşlasak. Heh, çarpmayalım da. Evet, şimdi gidelim şöyle. Uzun ince bir yoldayız hesabı. Yavaş yavaş. Hem arkadaşımızın da istediği yerine gelmiş olur. Bayağıdır yazıyordu. Reis, kral, kanka. İşte otobüs modunu oynar mısın, oynar mısın, oynar mısın? Dedim tamam oynayalım. Bu modu kurarken aman aman dayı tamam. <laughs> Bu modu kurarken bayağı vaktimi aldı. Yani yanlış yaptığım şeyler oldu. Sonra oyuna girdim, oyundan atıyordu falan. Oğlum ne ara uykun geldi lan, dur. Daha yeni yola çıktık lan, ben adamı uyutmamış mıyım? Neyse. O yüzden bayağı bir vaktimizi aldı. Bu modu kurmak, şöyle geçelim şu tırları. Modun haritasında Oyuncu Biz diye bir site var. Oradan indirdim. Ücretsiz versiyonu da var. Gerçi yok zaten. 1.4.7 mi ne öyle bir şeydi. O ücretsiz zaten. Bir de 1.5 gelecekmiş. O ücretliydi herhalde. Ama o daha çıkmamış yani piyasaya. Çok da pahalı değil yani. Bu Euro Truck'ın şeyleri kadar, DLC paketleri kadar pahalı değil. 160 lira mı? 260 lira mı? Öyle bir şeydi. Ama neyse, bir şey demeyeyim. Ben susayım da biraz yollar konuşsun. Aman dayı dur yavaş. Kornaya basacaktım <laughs> yanlışlıkla G'ye bastım oradan. Ama şey yapacağım, haftaya daha iyilerini çekerim. Şu modları falan kurayım. Aman baba yavaş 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 yavaş. Dur baba dur, ne yapıyorsun dayı? İyi var, %2 geldi. Uyuma oğlum uyuma, dur. Daha yeni yola çıktık, ne uyuması?
Yağmur da durdu, güzel. Şunları kapatayım. Evet. Işığımızı da açalım. Tamam. Evet, şimdi güzel oldu. Ama bizim elemanın uykusu geliyor. Hemen onu bir uyutmam lazım. Tabii ilk baştaki bir şeyde uyutmamız lazım ki. Ah tamam. İleride var. Reis hele bir yol ver de geçelim ya. Oğlum mod harbi çok güzel olmuş lan. Dur o öbür modları da kurayım da o zaman daha iyi olur o öbür şeylerle beraber. Yavaştan şuraya bir yanaşalım. Bizim eleman uyusun. Daha sonra şey yaparız. Da bu nasıl uyuma yeri lan? Şuraya girsek uyur mu? Hı, tamam. Bu biraz uyusun. Bütün gece olacak ya da sabaha karşı. Tamam. Hadi reis. Gidelim yavaş yavaş. Tabii işte modu kurarken buraları biraz şey geçmişler. Ama yine de düşünüp yapmışlar, sorun yok. Herkes iyi değil mi lan? Muavin yok, idare edin. Muavin olmadığı için. Tamam güzel. Şimdi daha iyi bir şekilde gidebiliriz. Bazıları da bu modun nasıl kurulduğunu yazmış. Bu grafik modunun. Çok kolay yani. O zaten Snowymoon diye bir site var zaten. O yapıyor. Oradan kurulumunu gösteriyor. O indirdiğimiz dosyaları oyunun Win64 klasörünün içine atıyoruz. Bu kadar. Sonra oyuna girip CTRL P'ye basıp oradan ayarlamalarını yapıyoruz. İstiyorsanız çekerim videosunu ama gerek yok bence. Zaten bir dünya şeyi var. Evet. Yağmur da durdu. Güzel oldu bu şekilde. Şunu ben bir otomatiğe alayım. Gerçekten güzel. Işığımızı kapatalım. Zaten sabah oldu şu an. Aman dayı dur ben bir geçeyim şunu bir sollayayım. Sen gelme arkadan ha. Şuradan tabi biraz yavaşlayalım da. Aa böyle de gözüküyormuş lan. Devrilmesin. 100 kilometre serbest sürüş için 50 DP vermişler. TP.
Tabi oyunda bu mod, grafik modu kuruluyken o ne lan? Ha tamam. Yağmur yağınca FPS bayağı bir düşüyor. Şu an normal. Mesela ama şu an yağmur yağdırsam biraz FPS düşer aslında, istiyorsanız deneyelim. Bir saniye hemen. Ananı seveyim. Ananı, ananı, ananın nikahı, nikahı yapma. <laughs> Oğlum öbür şeye geçtik lan yağmur yağdıracağız diye. Hay Allah belasını vermesin. Dur şuradan çıkabilir miyiz? Hadi baba çık. Ha tamam neyse ters gideceğiz. Oğlum dur lan, görmüyor musun? Otobüs var burada. Gavat. Kaza yaptık, sen de geldin bize çarptın ya. Nasıl bir manyaksınız oğlum siz, ben anlamıyorum. Kardeşim çık şuradan. Çık şuradan ben geçeyim. Lan dedik iyi ki bir yağmur yağdırak arkadaş. İçine sıçtık resmen. Neyse şuradan ben bir dönerim herhalde, şuradan bir dönüş vardır ha. Yani dedim ki bir FPS'ini test edelim yağmur yağınca düşecek mi diye. Etmez olaydık lan. Aa burada varmış. Dayı çekil. Çekil ben hemen şuradan gireyim. Heh. Eyvallah reis. Tamam ben kendi yoluma girdim artık. Evet FPS de düşüyor yani. Ben hissediyorum şu an. Şu an büyük ihtimal 50 FPS'lerde falan dolanıyordur. Yağmur yağdığı için çünkü. Tamam biz bunu şeye alalım. Şöyle sağ taraftan gidelim yavaştan. Evet sanırım bir kaza olmuş. Anasını satayım, anasını satayım. Oğlum tamam kaza olmuş da senin önün bomboş kardeşim. Yani niye duruyorsun öyle şak diye? Otobanda gidiyorsun lan. Olacak iş mi kardeşim? Sonra çarpıyoruz. Sonra diyorlar ki Eren küfür ediyor. Yani etmemek elde mi şimdi? Bak görüyorsun. Kaza olmuş, adam sağa çekmiş. Acil şeride çekmiş. Tamam bitti. Sen ne yapacaksın baba? Durup onları mı izleyeceksin? Devam et yoluna. Amına koyduğumun malı gitmiş orada duruyor. Durursan götüne girerler böyle. Nasıl bir manyaksınız oğlum siz? Ulan oğlum benim gözüme ne oldu lan? Ulan dedik bir video çekek. Abi ben her video çektiğimde bir boklar oluyor. Ben anlamıyorum ya. Harbiden bir boklar oluyor ha. Neyse.
Soldan devam edin.
Tamam kral ederiz. Şu aradan bir makas atalım hemen. Amına koyayım. İyi ki dedik makas atalım. Eyvallah kral. Tamam yavaşla yavaşla. Bir de fren sistemi de hiç iyi değil. Çok yavaş yavaşlıyor. Aman aman dayı yavaş.
Bir gün şu oyunu OLED ekranda 4K OLED ekranda şöyle sağlam bir sistemde oynayıp oynamak istiyorum yani, nasip olur mu diyecektim. Arkada çarptık adama. Trafik canavarı geliyor. Tamam, bu bir kalsın şöyle. Şöyle gidelim. Sayın yolcularımız, hiçbir problem yok. Sıkıntı yok abi. Muavin de yok. İdare edin artık ha. Çayınızı kahvenizi alın arkada zaten. Yabancı değilsiniz baba. Yok abi ya, o grafik modu yani şey, yağmur modu, ses efekt modu falan olmayınca oyun hiç de iyi değilmiş ya. Baksana sanki hiç şey gibi değil. O öbür modları kurduğum zaman işte şey oluyordu. Ambulans falan geçiyordu. Ondan sonra ne bileyim daha iyi oluyordu. Şu an maalesef olmuyor. Tamam, bu böyle bir gitsin. Sanırım geldik zaten Eskişehir'e. Eskişehir'e giriş yaptık, evet. Burada biraz yavaşlasak sanırım iyi olur. Ne yazıyordu lan, okuyamadım. Şöyle bir selamımızı da verelim. Geldik baba, geldik. Eskişehir, biz geldik Eskişehir. Eyvallah kral.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Baba. Frene basıyorum, araba durmuyor. Kardeş kusura bakma ya. Biraz çarptık ama sıkıntı yok. İyisindir umarım. Geç lan hadi geç. Seni mi bekleyeceğiz? Nissan'mış. Hadi oğlum hadi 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 hadi, ışık yan ışık yan. Anasını satayım. İnsanların ömrünün yarısı herhalde bu ışıklarda geçiyor. Reis şu dörtleri yakak, şuradan bir dönek. Bir yol ver bana, ben geçeyim.
Sağa dönün.
Ha, şuradan gireceğiz, tamam.
Son durağa geldiniz.
Eyvallah kral. Vay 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 vay, abilerim bekliyor, abilerim ablalarım. Vay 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 vay. Geldik abi, geldik, tamam. Şuraya yanaşak da o şeyler gelsinler. Yanaş abi şöyle, tamam.
Tamam. Neyse arkadaşlar, evet, otobüs modu istiyordunuz. Çektim. Artık rahat bırakın beni. Otobüs otobüs yazmayın. <laughs> Başka otobüs modları da var. Onları da oynarım. Şaka yapıyorum. Temsa mı Tempa mı ne, öyle markalar da vardı herhalde. Onu da oynarız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.